Şimdi e, sevgili Pınar, biraz sonra senden güzel bir parça dinleyeceğiz. Fakat e, bir telefonumuz var. İstersen onu alalım. Yani istersen.
Olur. Neden istemeyeyim?
Tamam.
Buyurun. Program size özel.
Pınar telefon istiyor. Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba.
Kiminle görüşüyor? Kiminle? Lan niye ben böyle diyorum?
Ee, belki kızacaksın ama ismim Rüya.
Kızacağım ama isminiz Rüya.
Rüya.
Niye kızayım? R ile başlıyor diye mi?
<laughs> Evet.
Öyle mi?
Evet, Rüya.
Ha, Rüya da çok zor sahiden de ya. Bir ismini söylemeden önce bir eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Rüya deyip, evet. Rüyacığım nereden arıyorsun?
İstanbul Maltepe'den.
İstanbul Maltepe'den.
Evet.
En güzel telefon yaptı bu sene, orası çok güzel oldu. Rüya, dinliyoruz seni.
Evet, iyi akşamlar önce.
Evet. Teşekkürler size de iyi akşamlar.
Pınar Hanım, size de iyi akşamlar.
Size de iyi akşamlar Rüya Hanım.
Ee, ben hemen sorumu soracağım. Ee, epeydir e, müzik yapıyorsunuz. Burada klibiniz yok. Yeni bir klip yapmayı düş-
Yeni klibim yok. Ama e, iki gün sonra oluyor. Yani şu an montajında e, bitmek üzere ve burada zannediyorum ilk defa Beyaz'a e, nasip <laughs> oluyor.
Nasip oldu.
Evet.
Sağ olasın.
Minik bir intro sadece görüntümüz var.
Hı hı.
E, elli saniyelik onu izleyeceksiniz.
Evet.
Fakat pazartesi klibin tümünü seyredebileceğiz inşallah.
İnşallah.
Klibin hepsini yapmıyor. Ee, çünkü evet anlamadım ama evet e, duyamıyorum tam net olarak.
Yarısını sen yapıyorsun. Söyleyeyim o zaman, bir saniye bekle.
Tabii buyurun.
Klibin yarısını sen yapıyorsun o zaman.
Arkadaşı alın madem öyle yayında. Yok şaka söylüyorum. Klibin hepsini yapmıyor çünkü bu kadar güzel klipler hep yapılmadığı için ileriki dönemlere saklıyor değil mi yarısını?
E, yarısını yapmamız diye bir şey yok da e, yarısı yetişti. O kadarını <laughs> getirebildim, itiraf ediyorum.
Cevabı aldınız mı?
Evet, montaj aşamasında şu anda bu kadarını yapabildim.
Montaj.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Pazartesiye tamamı olacak inşallah.
Rüyacığım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Tekrar ismi, tekrar ismimi söyler misin lütfen?
Her zaman bekleriz. Neyi söyler miyim?
İsmimi söyler misiniz?
İsmini söyler misin?
İsmimi söyler misiniz?
İsmini söylemez olur muyum senin? Rüya!
Peki.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Artık bu iş şey haline geldi. Böyle hiç benim yaptığım iş, talk show mu yapıyorum, radyo programı mı yapıyorum, bir vasfım var mı, bir bütün müyüm? Bu önemli değil. İnsanlar bu konularda soru sormuyorlar. Mesela show, showmanlerin bir önemli bir özelliği var. Böyle bir soru gelmiyor da. R söyler misiniz? İsmimi bir kez daha tekrar edebilir misiniz? Arkadaşıma bir sürpriz yaptım, telefon numaranızı verdim, sizi arayacak. Ona bir merhaba der misiniz? Şu an eskiden çikolataların içinden paket şey tavşan kızlar çıkarıyor, onun kıvamına gelecek.
Oluyor mu böyle şey?
Evet, ikinci telefonumuz var. Alo.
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 İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar. Sesiniz çok uzak geliyor. Duyamıyorum doğru dürüst.
Uzaktan geliyor kanal. Mecidiyeköy'deyiz normal.
Evet.
Evet. İsim nedir?
Mert ben.
Merten.
Mert.
Nike.
Evet.
Nike.
Mert ya.
Mert.
Evet evet Mert.
Ha. <laughs> Evet, dinliyoruz. Pardon, duyamıyorum ben.
Mert Beyaz, Mert.
Mert. Mert.
My Mert. <laughs>
Çok özür dilerim ya. Çok özür dilerim. Ay, çok özür dilerim. Mert Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İnanamıyorum şu yani aranızdaki diyaloğa da inanamıyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben deyim.
Mert'in olmasına da inanamıyorum.
Evet, Mert.
Nike dedin ya. Nike dedin.
Nark mı dedim?
Nike dedin. <laughs>
Ya Nark derim, Nike derim. Sonuçta Mert derim ama ben de bir yerden sonra. Ya benim hayat boyu Nike diyecek halim yok ki, bir yerden sonra ben de Mert derim. Mert Bey.
Buyurun.
Keyifler yerinde mi? Sağlığınız, saatiniz yerinde mi?
Çok mersi. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Ee, sevgiliniz, biricik e, inşallah eşiniz olacak hanımefendi şu anda programımızda konuk olarak bulunuyor.
Biliyorum. Nasılsın canım?
Ee, iyiyim de yani <laughs> bilmiyorum, ilk defa böyle bir şeyle karşılaştığım için e, birazcık fena oldum diyebilirim.
Stüdyoyu terk edelim de. Yalnız konuşun. Yalnız konuşun. Rahat yapın isterseniz. Vallahi.
Yani e, daha önceden haberim olsaydı biraz hazırlanıp da, çünkü ilk defa biz böyle bir şeyde televizyon programında konuşuyoruz ya da Mert burada olmadığı için.
Ama çok hoş oldu. Bir...
Evet evet hiç fena olmadı bence.
Evet, yani sesini duymak tabii ki çok güzel ama şaşırdığımı itiraf ediyorum.
Evet. Bir anı olarak ee, kalabilir. Yıllar sonra çocuklarınıza inşallah anlatırsınız.
Tamam, kaseti bize verirseniz biz bunu ileride gösteririz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bu kısmını verebiliriz sadece.
Öyle mi? O zaman ben de bu kadarlık kısmına katılmış olayım, pardon.
Tabii çünkü. Olsun, olsun Mert Bey.
<laughs>
Efendim?
Ee, bir bankada, bankacısınız anladığım kadarıyla, ses tonundan anladığım kadarıyla.
E, öyle mi? Belli oluyor mu ses sonunda?
Ses tonu, bankacı ses tonu ve öyle zannediyorum bir yumuşak ö der misiniz?
Evet.
Efendim?
Evet.
Yumuşak ö.
Bu kadar yumuşak.
Mert lütfen,
Tamam. Ö'yü aldım. Büyük bir ihtimalle şeyde, kredi kartları bölümünde.
İnanmıyorum. <laughs>
Öyle mi Mert Bey?
Hayır değil tabii ki.
Yanlış ö verdi o zaman.
E, Mert genelde şey yazılıyor, çiziliyor. E, ekonomi dalında e, eğitim görüyor.
Evet.
Bankacılık konusunda eğitim görüyor.
Ne güzel.
Hatta bazen banker diye yazılıyor.
Vallahi.
Tabii çeşitli benzetmeler var.
Allah sonunu benzetmesin.
Aslında bankacı. <laughs>
Allah sonunu benzetmesin. Mert'ciğim çok teşekkür ediyorum. Bizi şu anda görebiliyor musun?
Ben maalesef seyredemiyorum.
İzleyemiyorum. <laughs> Mert.
Efendim?
Mert.
Mert yok bir şey.
Okey.
Mert hala orada mısın?
Buradayım, buradayım.
Seni öpüyorum hayatım.
Ben de seni. Dikkat et kendine.
Çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Mert, rahatsız ettik. Saat farkını bilmiyoruz. Ne yapıyordun onu da bilmiyoruz şu saatlerde.
Yo yo.
Orası daha erken, bir saat. Bir
Daha erken değil mi?
Evet.
saat. Evet.
Daha erken.
O yüzden problem yok.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar, iyi geceler diliyoruz.
İyi akşamlar.
Bay bay.
Bay bay.
Hoşça kalın. Çok güzel ya. Çok sevindim valla. Biz çünkü bağlayamayız diye tahmin ediyorduk. Yani düşün, düşün.
Ay, ben inanamıyorum bu yaptığınıza.
Çok sevindik.
Bravo diyebilirim yani.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Sen istersen aralarda boşluklar var. Oralarda hep bravo de. Şey yapma yani.
Çok kötüydü.
Ama boşlukları yakala.
<laughs> Çok kötüydü ama yani. Çok kötüydü.
Boşlukları sessiz kalmadı. Evet kötüydü.
<laughs>
Allah.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.